Dedemin Köyü. Mahmut dedem, Reyhanlı'dan birkaç kilometre uzaklıktaki Haran köyünde yaşardı ninemle birlikte. Geniş bir avlu içindeki evi üç oda, mutfak ve ahırdan oluşmuştu. Odalar her zaman temizdi. Yer minderleri, sedirlerin üstündeki renk renk yastıklar pırıl pırıldı. Mutfaktaki ocak sürekli tüterdi. Duvarlardaki raflarda tencereler, tabaklar, tepsiler dururdu. Hepsi kalaylı, ayna gibi. Tüten ocağın yanında yemek yerken zevkle izlerdim bu gereçleri. Ya da odalardan birine gider, sedire oturur, küçük penceresinden köyün meydanına bakardım. Kazlar tıslayarak yürür, tavuklar eşelenir, hindiler dünyaları ben yarattım der gibi kurumlanırdı. Hava kararınca tarlalardan dönen köylüler usulcacık evlerine çekilirlerdi. Akşam yemeğinin koşturmacası başlar, ocaklar tüterdi. Köyün tek bakkalının kör sahibi de kapısına kilit vururdu. Havanın karardığını, köylülerin evlerine çekildiğini nasıl anlar diye şaşırırdım. Artık hiç kimsenin kalmadığı köy meydanını geçer, dar sokaklardan birine girerdi evine doğru. Yaz aylarında İskenderun'dan Reyhanlı'ya giderdik, amcamların evine. Orada bir ay kaldıktan sonra köye, dayımın çiftliğine geçerdik. Ben dayımların evinde bir gece kalır, ertesi gün dedemin evine giderdim. Ninem kekik ve bal kokardı. Dedem beni kollarına aldığı gibi ahıra götürür, atlarını gösterirdi. Beğen bir tane bakalım derdi. Beğendiğim ata biner, birlikte köy yolunda koştururduk. Dedem köyde, civar köylerde, kasabada kazandığı yarışlarla ünlenmişti. Onun kadar iyi ata binen yoktu. Beni de yetiştirmişti. Bana yürümeyi bilmezken ata bindirirdim seni derdi. Ninem beni at sırtında görünce endişelenir, başıma bir şey gelmesinden korkardı. Ben dedemle birlikte at koştururken ninem de sıkıntısını dağıtmak için tarlaların yolunu tutardı. Ninem kahvaltıda hep çorba yapardı. Şehir yaşamının, yiyeceklerinin içimi kuruttuğunu söyler, iyi beslenmem için ne yapacağını şaşırırdı. Sabahları çorba içmeye alışkın olmayan ben uzun süre çorba kasesinin başında beklerdim. Elim bir türlü kaşığa gitmezdi. Canım çay içmek, peynir yemek istiyor diyemezdim. Ninem sevgi dolu gözlerle beni izler, elimin kaşığa gitmediğini görünce hadi Pemracığım derdi. Çorbanı iç de yüzüne renk gelsin. Kısacası dedemi, ninemi, atları çok özledim. Tatilin bir an önce gelmesini istiyorum.